Güvenlik güçlerinin terörle mücadelesi hız kesmeden devam ediyor. Bu kapsamda bir terörist daha sarı torbaya girdi. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın hedefinde bu kez PKK terör örgütünün finans yapısı vardı. MİT, Suriye Kamışlı'daki finans sorumlusu Rojna Kod adlı Zülfiye Binbir'i hedef alarak belirledi. Nokta operasyon için harekete geçildi. Türkiye'de uzun yıllar faaliyet gösteren ve faaliyetleri esnasında sayısız eylemde yer alan Zülfiye Binbir, 2011 yılında Muş Valiliğinde staj yapan kaymakam adayı Kenan Erenoğlu ve askerlik hizmetini ifa eden Aykut Çelik'in kaçırılması eylemlerini organize etmesiyle Türkiye'deki diğer eylemleri nedeniyle MİT tarafından uzun süredir takip altındaydı. Rojna Kod adlı Zülfiye Binbir'in temas ve faaliyetlerini an be an takip eden MİT, sahadan elde ettiği istihbarat ve verileri analiz ederek operasyon kararı aldı. Alınan kararın ardından MİT, saha ajanlarına verdiği talimat neticesinde terörden arananlar listesinde yeşil kategoride aranan Binbir'i düzenlediği başarılı operasyonla etkisiz hale getirdi.